Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun sevgili seyirciler. Evet, Fatıma validemiz 400 dirhem gümüşle Hazreti Ali Efendimiz'e nikahlanmıştır. Mehri budur. Fakat bu peygamber kızı müstesna insan der ki babasına, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, babacığım herkesin kızlarının mehri altın ve gümüşle tespit ediliyor. Benim mehrim de böyle olursa seninle diğerleri arasında ne farkım kalır? Gönlüm arzu eder ki benim mehrim yarın mahşer gününde senin ümmetinin günahlarının ilahi af ve mağfirete kavuşabilmeleri için ancak sizin şefaatiniz olsun. Bu isteği Allah tarafından kabul edilir ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızına der ki, aferin kızım, peygamber çocuğu olduğunu şimdi belli ettin. Evet, aldığı mehri de aynı zamanda Hazreti Fatıma validemiz Hazreti Ali Efendimiz'e bağışlamıştır, düğün masraflarında kullanılmak üzere. Düğün hazırlıklarında herkes heyecanlıdır. Hazreti Bilal radıyallahu anh gelinin düğün için gerekli olan güzel kokularını hazırlamakla, satın almakla görevlidir. Hazreti Ebubekir Efendimiz ev eşyalarını, evi tertip etmekle, düzenlemekle görevlidir. Ve yine bu görevliler içerisinde Ümmü Eymen, Hazreti Ayşe, Ümmü Seleme validelerimiz vardır. Onlar da gelini süslemekle, hazırlamakla vazifelidirler. Ve gelinin yatağı düzenlenir, kumdan bir döşek, üzerlerine solgun bir aba ve hurma liflerinden doldurulmuş bir yastıktır. Yani bu peygamber çiçeğinin hayatı, çeyizi, her şeyi çok sadedir ve onlar eşyanın mutluluklarına engel olmasına ya da aralarına girmesine hiç müsaade etmemişler. Eşyanın elde değdiremediği bir sevgiyle birbirlerini sevmişlerdir. Öyle bir sevgi ki hala asırlar geçmesine rağmen nikahlarda onların adı verilerek onların arasındaki sevgiyle gelin ve damadın birbirlerini sevmesi için Cenab-ı Hakk'a dua edilir. Evet, bu peygamber çiçeğinin düğün yemeğinde hurma ve tereyağıyla yoğrulup süzme yoğurtla karıştırılan bir yemek ikram edilir. Taze hurma yedirilir, bal şerbeti içirilir, incir dağıttırır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz düğünden sonra onları ziyaret eder ve dua eder ve 4 gün sonra, evliliklerinden 4 gün sonra ziyaret eder tekrar ve der ki, ey Fatma, sen Ali'ye cariye ol ki Ali de sana köle olsun. Şimdi her birerlerimize birer düstur olacak prensipleri kendi kızına ve damadına vererek bizlere dersini o zamandan göndermiştir, o zamandan vermiştir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Bu güzel insan, nadide insan Uhud Savaşı'nda da vardır. Uhud'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haberleri yayılmaya başlayınca Hazreti Fatıma Uhud'a doğru koşar ve babasını bulur, bakar ki başından kanlar akıyor ve yıkadıkları suyla kanı durduramıyorlar. Hazreti Fatıma validemiz altlarında bulunan hasırın bir köşesini yakar, babasının başına o hasırı bastırır ve böylece kanın durmasını sağlar. Yani kendisi tıbbi bilgilerden de anlayan, bu konuda da mahareti olan bir hanımefendidir. Babasına Uhud'da bu şekilde yardım etmiştir. Bu evliliğin semereleri Hazreti Hasan ve Hüseyin efendilerimiz. İlk doğan Hasan Efendimiz'dir. Doğduğu zaman Hazreti Ali onun ismini kendisi savaşçı kimliğinden dolayı ya Harp koymak ister ya da Cafer koymak ister. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk defa duyulan, daha önce kimsenin duymadığı fakat kulaklara çok hoş gelen bir isim koyar. Hasan'dır ismi. İkinci çocuğuna Hüseyin ismini koyar. O da yeni bir isimdir. Ve başka çocukları da olmuştur Fatıma validemizin. Muhsin, Zeynep, Ümmü Gülsüm ve Rukiye isimlerinde çocukları olmuştur. Efendimiz kendi kaybettiği kızlarının isimlerini torunlarına vermiştir. Onların isimlerini bu şekilde yaşatmıştır. Fatıma validemiz Hazreti Hasan'ı severken babasına değil de benim babama seven yavru diye severdi. Ve yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hasan'ı en çok torunları içerisinden kendisine onu benzetirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızı Fatıma'yı çok itinayla, çok güzel bir terbiyeyle yetiştirmiş. Bunun temelinde bir ayet-i kerime vardır. Diyor ki Cenab-ı Hak, Allah Ehli Beyt'ten kirlerin temizlenmesini ve onların tertemiz olmasını istiyor. Bu ayeti sık sık tekrar eder Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Fatıma validemizi hep bu istikamette yönlendirir. Yani tertemiz olması için uğraşır. Bir gün Fatıma validemizin elinde bir kolye görür. Ey Fatıma, halkın Resulullah'ın kızının elinde ateşten bir zincir var demesi hoşuna gider mi der. Fatıma validemiz de o kolyeyi hemen bozdurur ve bir köle azat eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan çok memnun olur. Yine Fatıma validemiz un yapıyor, kendisi un öğütüyor. O yüzden elleri nasır tutmuş, çok yoruluyor. Ali Efendimiz de su taşıyor, dışarıdaki işleri yapıyor. Fatıma validemiz babasına gelerek Hazreti Ali dışarıdayken kendisine yardımcı olabilmesi için hizmetçi ister. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da der ki, kızım, Suffa ehli zorluk içerisindeyken, açken sana nasıl bir şeyler verebilirim der ve size bana Cebrail'in öğrettiği bundan istediğinizden daha hayırlı bir şey öğreteceğim deyip 33 defa yatmadan önce Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber deyip sonunda da La ilahe illallah demelerini öğretmiştir. Yani onların dünyaya dair azıcık istekleri olsa bunları hemen ahirete yönlendirerek ayetin gereğini yerine getirir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani onları tertemiz kılmak ister. Dünyayla hiçbir bağlantılarının olmamasını ister. Yine Torunlarının üzerine dikilmiş gümüşten bilezikler vardır, elbiselerinin üzerine dikilmiş. Onlardan da çok rahatsız olur Efendimiz ve onları Hazreti Sevban'a verip bunları götür der, başkalarına ver. Çünkü ben ailemden olan kimselerin dünyanın üstün nimetlerinden faydalanmalarını istemiyorum. Onlara bulaşmalarını istemiyorum. Hani normalde bunlar haram değildir, günah değildir ama Resulullah Efendimiz ailesini ayetin ifadesiyle tertemiz yapmak için, dünyanın hiçbir zevkine bulaştırmamak için azami gayret ederek terbiyesini de bu istikamette yapmıştır. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Fatıma validemizin evine gelir. Hazreti Ali Efendimizle konuşuyorlardır kendi aralarında ve Efendimiz'i görünce susarlar. Gülümseyerek susarlar. Efendimiz der ki ne oldu, ne konuşuyordunuz? Ya Resulallah, Ali ile aramızda hangimizin senin yanında daha sevimli olduğunu konuşuyorduk der Fatıma validemiz. Efendimiz de şöyle cevap verir. Kızım, sen babanın evladına olan tabi sevgisi ve şefkatiyle bana Allah Ali'nin yanında Ali'den daha sevimlisin. Fakat Ali de benim gözümde senden daha çok izzet ve keramet sahibidir deyip ikisinin de gönlünü almıştır, ikisini de memnun etmiştir. Hazreti Fatıma validemiz bu güzelliklerinin yanında aynı zamanda ilim ehli bir hanımefendidir. Suffe ehlindendir. Yani orada ilim gören talebelerle birlikte o da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan dersini almıştır ve 18 tane hadis rivayet etmiştir Resulullah Efendimiz'den. Bu ilmini de her yerde peygamber kızı olarak ortaya çıkarır. Bunu da gösterir validemiz. Bir gün Fatıma validemiz yanlarında yokken Hazreti Ali Efendimiz'e Resulullah Efendimiz birkaç soru sorar. Der ki ey Ali, Allah'ı seviyor musun? Peygamberi seviyor musun? Fatıma'yı seviyor musun? Ve çocuklarını seviyor musun diye ayrı ayrı sorar arka arkaya. Ali Efendimiz de bunlara evet seviyorum diye cevap verir hepsine. Peki der ey Ali, kalp bir tane, sevgi ise dört tane. Bunların hepsine nasıl yer bulabiliyorsun? Böyle sevgi olur mu diye sorunca Ali Efendimiz cevap veremez, mahcup olur, üzülür ve evine gelir. Hazreti Fatıma onun üzüntüsünü görünce ne oldu der, neden üzgünsün? Soruyu söyler, Resulullah Efendimizin sorduğu soruyu söyler Hazreti Ali Efendimiz ve Fatıma validemiz de o zaman ona şöyle der. Ey Ali, şimdi git ve babama şu benim verdiğim cevabı ver. Ey Allah'ın Resulü, sağ, sol, ön, arka diye insanın yönleri vardır. İşte aynen onun gibi kalbin de böyle cihetleri vardır. Ben Yüce Allah'ı aklım ve imanımla, sizi ruhum ve imanımla, Fatıma'yı insani nefsimle, çocuklarımı da babalık şefkatiyle seviyorum de diye cevap ver diye öğretir Hazreti Ali Efendimiz'e. Ali Efendimiz de gider Resulullah Efendimiz'e bu cevabı verir ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessüm eder ve der ki, Ancak bu sözler senin değil, ancak bir peygamber ağacının dalından derilmiş bir meyvedir der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani o cevabın Hazreti Fatıma'dan geldiğini anlamıştır ve böylelikle Fatıma validemiz bilgisini, derinliğini bir kere daha ispat etmiş olur. O çok iyi bir hatip, çok iyi bir şair, çok fasih konuşan, ilmi, belaatı olan bir hanımefendi. Herkesin sözünü dinlediği bir hanımefendi. Uzman bir allame, güvenilir bir fakihedir aynı zamanda. Bir gün bu mutlu çiftin arasında bir kırgınlık olur. Tabii hep güzellikler yaşanıyor ama bazen de kırgınlıklar olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelir Fatıma validemizin yanına, Ali nerede der. Ya Resulallah, aramızda bir kırgınlık oldu. O yüzden yanımdan ayrıldı der Fatıma validemiz. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de birisine Hazreti Ali'yi bulmalarını söyler bir sahabe efendimize ve onu mescitte bulurlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescide gider, toprak içerisinde yattığını görünce kalk ey Ebu Turab der. Yani toprağın babası manasında ve gelir onların ikisini barıştırır. Sevincini görenler derler, ya Resulallah niye çok sevinçlisin? Çünkü çok sevdiğim iki insanın arasını buldum, onları barıştırdım, o yüzden sevinçliyim der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte bu güzel insan, güzellikler bir yere kadar, mutlaka sonunda bir veda var, bir hüzünlü veda gerçekleşecek ve artık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da çok rahatsızlanmıştır. Kızı her zaman olduğu gibi rahatsızlığında da onun yanındadır, hiç ayrılmamıştır. Onun ateşini düşürebilmek için Ayşe validemizle birlikte soğuk sular sürerler Efendimizin üzerine. Efendimizin kendi sağlıklıyken yaptığı gibi ellerine Felak Nas surelerini okurlar, onu kendi elleriyle sıvazlatırlar. Fakat bunların hiçbirisi tesir etmez çünkü artık onun vakti gelmiştir. Efendimiz kızının kulağına bir şeyler fısıldar o ölüm vaktinde. Fatıma validemiz önce çok ağlar, sonra da gülümser ikinci fısıldamasından sonra. Ayşe validemiz sorar, ey Fatıma ne söylemişti baban sana diye. O da der ki ilk eğildiğimde vefat edeceğini haber verdi. O yüzden çok üzüldüm. Ama ikinci eğildiğimde ehli içerisinde ilk ona kavuşacak olanın ben olduğumu söyledi. O yüzden de çok sevindim der Fatıma validemiz. Ve neticede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat eder. Bu hüzünlü vefatın neticesinde Hazreti Fatıma validemiz onun kabrinin başına gider, toprağının yanında oturur, kabrin toprağının yanında oturur ve çok edebi bir şekilde şöyle bir şiir söyler orada. Mâzâ aleyye men şemme türbete Ahmede Ella yeşümme mede zamani gavaliye subbet aleyye mesaibin lev enneha sabbet alel eyyami udne leyaliye der. Yani Hazreti Ahmet'in toprağını koklayanın hali ne olur? Ömrünün sonuna kadar güzel kokuları koklamamak çok büyük bir felakettir. Benim üzerime öyle belalar döküldü ki eğer gündüzlerin üzerine dökülseydi her yer kapkaranlık olur, gece olurdu der. Babasının toprağını yüzünü gözüne sürer ve bu şekilde hüznünü ifade eder. Sahabe-i kiram efendilerimize de der ki, gönlünüz Resulullah'ın mübarek cesedine toprak atmaya nasıl razı oldu deyip herkesi hüzünlendirir Fatıma validemiz. Ve artık Resulullah Efendimizin vefatından sonra onun yüzünün güldüğünü hiç gören olmamıştır. 6 ay yaşar fakat 6 ay hiç gülmemiştir. Hazreti Ali Efendimiz evinin biraz uzağına bir çardak yapar. Oraya çıkar Fatıma validemiz çocuklarıyla birlikte ve orada dualar eder, Kur'an okur, babasına kavuşacağı günü bekler. Nihayet o 6 ay geçmiştir, zaman su gibi akıp gider ve gün Hazreti Fatıma'nın günüdür. Rahatsızlanır, rahatsızlandığı zaman yanına kimseyi istemez. Sadece Hazreti Ali Efendimiz vardır yanında ve Esma binti Umeys vardır. Ona der ki ben bu Mekkelilerin ya da Medinelilerin gömüldükleri gibi gömülmek istemiyorum, öyle götürülmek istemiyorum. Çünkü tesettürlü değildir böyle bir götürülme şekli der. O tabutları beğenmez götürülen ve Hazreti Esma da ona Habeşistan'da gördüğü uygulanan tabut usulünü anlatır. Şimdiki bizde de uygulanan bir usuldür. O tahtanın üzerine dallar yapılır yuvarlak bir şekilde ve onların üzerine bir örtü atılır. Bunu gösterince, çizince Hazreti Esma, Fatıma validemiz der ki benim tabutumda böyle olsun. İşte son dakikalarını yaşıyordur. Hazreti Esma'ya der ki çocukları oyala, onları götür. Çocuklar gitmek istemezler, yemek yemezler. Ravza'ya gidin, benim için dua edin der Hazreti Fatıma validemiz ve çocukları bu şekilde dışarıya çıkartır. Hazreti Esma geriye geldiği zaman seslenir 3 defa. Der ki ey Allah'ın elçisinin göz bebeği, ses gelmez. Ey cennet kadınlarının hanımefendisi, yine ses yok. Ey Resulullah'ın can parçası diye seslenir ve yine cevap yok. Bu cevap da gelmeyince 3. sefer Hazreti Esma inna lillahi ve inna ileyhi raciun der. Artık Medine peygamber çiçeğini kaybetmiştir. Medine goncasını kaybetmiştir. Herkesin üzerine bir hüzün çöker ve Fatıma validemiz aynen istediği gibi ilk defa o şekilde bir tabutla taşınan hanımefendidir. Bu şekilde Defnedilir, tesettürlü bir şekilde defnedilir. Onu melekler karşılamıştır. Göklerde binlerce meleğin karşıladığı peygamber çiçeğine binlerce selam ve ona binlerce selam olsun. Ona sevgilerimizi ve muhabbetlerimizi buradan duyurabilirsek biz de iletmek istiyoruz. Cenab-ı Hak bizi ahirette, mahşerde onlarla birlikte haşretsin. Başka bir güzel hanımefendinin hayatında buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.